Merhaba, ben Mimo. Bugün birlikte harika şeyler öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Mimo ile şekilleri öğreniyoruz. Bu bir daire. Daire yuvarlaktır. Hiç köşesi yoktur. Düzgün yuvarlak şekliyle kolayca tanıyabiliriz. Bak, güneş de daire şeklindedir. Ve işte top. Top da yuvarlak, yani daire şeklindedir. Bu bir kare. Karenin dört kenarı vardır ve hepsi eşit uzunluktadır. Ayrıca dört tane köşesi vardır. Bak, çikolata kare şeklinde olabilir. Ve işte hediye kutusu. O da kare şeklindedir. Bu bir üçgen. Üçgenin üç kenarı vardır. Ve üç tane köşesi vardır. Bak, pizza dilimi üçgen şeklindedir. Ve işte trafik tabelası. O da üçgen şeklindedir. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin dört kenarı vardır. Karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır. Bunlar uzun kenar ve kısa kenar olarak ikiye ayrılır. Bak, kapı dikdörtgen şeklindedir. Ve işte televizyon. O da dikdörtgen şeklindedir. Bu bir kalp. Kalp sevgiyi ve mutluluğu temsil eder. Bak, kalp balonları çok sevimlidir. Doğum günlerinde görebilirsin. Ve işte kalp kurabiye. Çikolatalı kurabiyeler kalp şeklinde olabilir. Bu bir yıldız. Yıldızın 5 tane köşesi vardır. Işıldar ve dikkat çeker. Bak, deniz yıldızı da yıldız şeklindedir. Ve işte Türk bayrağı. Bayrağımızda da bir yıldız vardır. Aferin, bugün 6 şekli öğrendik. Haydi tekrar edelim. Daire, kare, üçgen, dikdörtgen, kalp, yıldız. Şekiller her yerde karşımıza çıkabilir. Şimdi sen de etrafına bak, bu şekilleri bulabilir misin? Mimo ile öğrenmeye devam et. Abone olmayı unutma. Görüşürüz.